Bir şekilde e, bu ülkeyi yönetenlerin kim olursa olsun çok çok iyi düşünmesi lazım. Bir şeyleri yanlış yapıyorlar ki bu hassasiyet çok e, yüksek derecede artıyor. E, ve e, benim e, benim düşündüğüm, mesela ben benim çocukluğumdan, ki aynı yaşlardayız senden, çocukluğumdan bugüne kadar geldiğim süreçte e, bu kadar yüksek değildi. Giderdik, anardık, saygı gösterirdik. Şey, şimdi bir de tepki var. Bu tepkinin sebebini bir şekilde e, bu ülkeyi yönetenlerin çok iyi düşünmesi lazım. E, yalnız o, her şey yapılıyor ama bu ülkenin e, temelini o kadar iyi kazmış, e, çimentosunu o kadar iyi dökmüş e, bir e, devrimci var ki e, hiçbir şey olmuyor kendisine. E, ben burada bırakayım.
Tabii şunu söylemek lazım. Ben de aynı kanadayım. E, devletin elinden e, Cumhuriyeti, yani devletin o e, özellikle on iki Eylül'den sonraki kasvetli ve e, devlet törenleriyle anılan e, Cumhuriyeti halk sahiplendi. Bu önemli. E, A K P'li yıllarda bir de buna ilave olarak e, Mustafa Kemal'siz bir Türkiye e, hayal ettiler ama olmuyor. Bu gerçi zaten isteseniz de olmaz. Yani bunun olmayacağını da bilmek gerekir. Çünkü e, siyaset bilim denen e, o meseleyle biraz meşgul olanlar kurucu babaların zaten kaybolmayacağını bilirler. Kurucu baba ancak yıkarsanız yerine yenisini kurduğunuz zaman e, belki olur. E, ben de Türkiye Cumhuriyeti'ni yıkmanın o kadar da kolay olmadığını e, düşünüyorum kendi payımı. Yani e, evet bir sürü şey var ama hani ben yine hamasetten hoşlanan birisi de değilim. Ama yani memleketi bırakacak halimiz de yok. Hiç kimseye, hiçbir koşulda hani Türkiye'de e, de vazgeçmek mümkün değildir. Kimsenin de vazgeçebileceğini de zannetmiyorum. O yüzden bunu da az önce söylediğim ya, iyi düşünmek lazım. Yani e, bu ülkeyi e, yıkmak mümkün değildir. Yıkmak isteyen birileri e, varsa bu ülkenin doğası gereği e, bir kaynaşmışlık var. Ortada bir cumhuriyet var ve bu cumhuriyete e, saygı duyan da milyonlar var. E, o yüzden buradan meseleyi nasıl çözeceğimize bakmamız lazım.